Paris 61 Trabzon Derneği olarak Orman Bakanlığı ve Antalya Orman Müdürlüğü koordinasyonunda geçen yıl fidan bağışı temalı bir organizasyon düzenlemiştik. Pandeminin zor şartlarına rağmen birçok şehirden ve ülkeden yardımsever vatandaşlarımızın desteğiyle Antalya'nın Manavgat ilçesine 30 bin adet fidan bağışladık ve söz verdiğimiz gibi bizzat kendimiz giderek fidan dikimi merasimini gerçekleştirdik. Emeği geçen ve destekleyen herkese bir kez daha teşekkür ederiz. Bu yılsa 20 Ocak 2023'te Espace Venice'de Trabzon Büyükşehir Belediyesi koordinasyonunda engelli kardeşlerimiz için bir araya geleceğiz. Hepimiz birer engelli adayıyız. Engelleri aşalım, horonda buluşalım dedik ve elde edilecek gelirle bir tır akülü sandalye sözünü verdik. Gecede Selçuk Balcı ve ekibi, Hüseyin Kağıt ve ekibi canlı performanslarıyla sahne alacaklar. Ayrıca birçok yöresel sanatçı da bu programda olacak. Gecenin TV çekimini ve sunumunu Sevcan Cemtosun'un yapacağı bu anlamlı organizasyona hepinizi bekliyoruz. Unutmayalım ki en büyük engel kalpte olandır ve her sağlıklı insan bir engelli adayıdır. Destekleyen tüm sponsorlarımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.